Bugün Emir arkadaşımla birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu benim en sevdiğim arkadaşımdır. Hayat dostum. Bir de Can'la Osman var. Onları unutmayalım. Onlar da benim hayat dostum. Ama Emir'in de unutulmaz bir şeyimiz var derken Emir nasıl ölmüyor? Neyse. Ya ben seni burada bekleyeyim. Bu arada onun kanalına abone olmayı unutmayın. Emir'in de bir kanalı var. Emir Pro 88 diye. Abone olursanız sevinirim. Hayır ya. Hiçbir şey olmadı. Hadi Emir. Öldürürsün. Öldür. 8 canla. Hayır ya. O beni öldürmemeli. Kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Ölme ölme ölme. Oğlum insan niye bu aksesuarı alır? Deli mi insan ya? Vallahi deli. Niye aksesuarını eleştirdim hiç? Ama neyse. Hadi hadi hadi. Emir Emir Emir. Hayır ya. Dynamite'dan ne yapabilirdim ki? Emir'in profilini göstereyim. İsteyen abone olabilir.
Yes, yes, yes!
Ha, arkadaş ekleyebilir. Bakın Emir'in şeyi böyle. Bugün 10 ya da 6 maç atacağız. 10 ya da 5 maç falan. Video o kadar uzun olmayacak. Video arkadaşımla sıkılmamak için öylesine. İsteyen izlesin, izlemeyebilir.
Who wants some TNT?
Hadi lan. Ben de ismimin sonuna GTB koyacağım. Emir, Emir. Oğlum geliyor mu? Ne yapıyorsun? Lan oğlum.
Ya. Kesin şu an o da video çekiyor. Oğlum öleceğim. Öleceğim. Emir'in gene şu an. Hayır. No. No. D. Emir kanka, bu videoyu izliyorsan selamlar. Ve bu Colt'un kızgınlık emojisini sana basmadım. Onu bil. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Pardon, internet gitti diyor. Bakalım. Evet öyle diyor. Şunu şuraya al. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar. Müzik biraz fazla. Onu kapattım. Şöyle şunu alalım. İnternette mi gitti diyor lan bu? İnternet çekmiyor. Oğlum hani internetsiniz mükemmeldi lan. <laughs> Allah Allah. İnternet mük diyordun. Ne oldu kanka? Şimdi internet çekmiyor meydanlarını okuyorsun. Mükemmel bir internetim var evet kardeşim. Mükemmel cidden. Bir saat maçta bekledim seni. <laughs> Neyse. Bu üçüncü maç oluyor.
Who wants some TNT?
Kanka Crow aldım, ciddi misin ya? Ben de Dynamite nasıl giderim? Karakter değiştireceğim ben. Oğlum ne çekiyorsun? Hiç ateş etmeme challenge mı çekiyorsun? Oğlum Emir'in yeni şu an bot oynadığına eminim ha. Emir böyle kötü oynamıyor çünkü. Biliyorum Emir'in bu kadar kötü olmadığını. Konuşmayı unuttum. Arkadaşlar bugün konuşmayı öğreniyoruz. Tekrardan. Oğlum ne yapıyorsun? İnternet yine gitti kesin. Oyundan çık gir yap bari. Şu an beni duymuyorsun ama neyse. Arkadaşlar 50 abone olun da canlı yayın gelelim ya.
I heard you singing.
Bu arada benimle arkadaş olmak isteyenler Brawl Stars'ta ID'm YMDR.
ID'mi de gösteririm şimdi. Benim de arkadaşım isteyenler için.
Who's got a sharp fuse?
Bakın yarar MDR2. Başka böyle bir şeyim yok. Bir de yarar MDR var. O benim en yüksek kupalı hesabım. Eski hesabımda. Yeni hesap açtım. Niye o hesabı geçmiyorsun dersen, o hesap bu telefonda değil, başka bir telefonda. O telefonda eski olduğu için oynayamıyorum. Oğlum hadi lan. Kızgınlığım niye gözükmüyor benim?
Make no mistake, she is here to slay.
Oğlum ne oluyor lan? Telefonu yere düşürdüm. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakanlar için özür dilerim.
I smell a rat. I smell a rat.
Oğlum oyunun interneti gitti. Oyun bozuldu galiba. Oyunu çökerttiler. Benim internetim müktür aslında. Hiç kasmaz.
Who wants some TNT?
GTA 5'i online oynuyorum.
Let's settle this beef.
Oğlum Poppy Playtime oynuyorum lan. Ne diyorsun? Poppy Playtime oyunu gelsin diyenler like atsın. Bir de abone olup yorum yapsın. Yorumda da Poppy Playtime istiyoruz abi yazsın. Büyükseniz Poppy Playtime at diyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Kesin bu videoyu küçükler izler. Ya da benim kardeşim Emir izler. Başka birisi izlemez. Ya Emir izler ya küçük çocuklar izler bu videoyu. Büyüklerin izleyeceğini çok sanmıyorum. Oğlum zaten eski kanalıma geri dönmek istiyorum da kötü bir içerik atmışım kanala. O kadar da kötü değil aslında lan. Alt tarafı yani YouTube'un önerdiği bana bir tane içerik attım. O yüzden kanaldan banladı beni ya. Ve kanalı sildi. Oğlum ben kanalı daha silmeyi bilmiyorum lan. Oğlum daha arkadaş oluyor lan. Gel lan arkadaş olak böyle. Lan gel lan gel. Gel arkadaş olak böyle. Gel. Gel arkadaş olak böyle. Gel. Gel arkadaş. Gel oğlum arkadaş. Arkadaş. Arkadaş olmak istiyorsunuz. Olmuyorsunuz. Ne saçma şey ya.
Let's settle this beef.
<clears throat> Şu an kaçıncı maçtı?
Birds are singing.
Hiç hatırlamıyorum.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Deli midir nedir arkadaş? Orada kimi öldürdüm ben? Birisini öldürmemişim ya la.
Let's settle this beef.
Colette yaşıyor. Bir yaşıyor mu? Ne saçma şey ya. Bir yaşıyor. Yok, yaşamıyor. Ama şimdi seni Colette öldüreceğim. Lan ölün artık, gebermiyor geber. Lan oğlum öldür şunu. Öldür. Öldür. Ama bunu öldür. Net ölür. 1 milyonda 1 milyon ölür. Ölme. Yenildik mi? Söyleme bana yenildiğimizi. Hayır ya. Aynı anda bitti aslında lan. Neyse, videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.